Arkadaşlar bugün BTT'deki ani hareketle ilgili bir video hazırlayayım dedim hemen size bilgi vermek amacıyla. 5 gün önce zannedersem bir video çekmiştim. Oradan bakabilirsiniz. 7 gün bekliyorum pump için demişim. 9 dakikada diye bir başlayan ben üstte de yerleştireceğim zaten. Mutlaka bakın, orada 7 gün vermişim demişim. 5. gün galiba bugün. Bir incelerseniz sevinirim. Bakın arkadaşlar, şu an bandı üstü attı. Bekleyeceğimiz noktalar şurası 0018, 0020, 0022 noktalar arkadaşlar. Bunların hemen TR'sini de söyleyeyim arkadaşlar. Şu an 14.030 bu civarlarda, hemen 0018 88 yazalım. 18 88 013 55 alt 0 20 67 0 20 67 bu kaç? 0.14.90 arkadaşlar. Şuradaki çizgiye dikkat edeceğiz. Yani 0.14.90'a dikkat edeceğiz. 4-8 saat içerisinde bunun üstünde kalması gerekir. Bu yeşil bunun altına çekerse kırmızı atar. Bir tane daha yukarıya fırlatabilir. Ama burada bu noktayı inmemesi gerekiyor arkadaşlar. 4-8 saat içerisinde üstünde kalması gerekiyor. Üst noktamızda 00 22 32 00 22 32 yani 16.093'ü aşması gerekir BTT'nin. Aynı şekilde TRX'te onunla aynı periyotta gidiyor. Onu da göstereyim hemen size. TRX burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyduğum bandın üstüne çıkmış. Hemen bunu değiştiriyoruz, artık yeni bir bant oluşmuştur. Şuradan çekeceğiz. Bakın bandı ne kadar genişletti. Ne kadar genişletti. Hemen onun da noktalarını söyleyeyim arkadaşlar. 0.54 aşağı bant, 0.56 orta bant, 0.58 üst bant arkadaşlar. Tamam, burada da bu noktaya dikkat edeceğiz. 0.56'ya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Lütfen tetikte olalım. Gelelim. Burada da aynı şekilde BTT'de olduğu gibi 4-8 saat içerisinde yukarıda kalması gerekir. CHZ'ye hemen bakalım. Çılzımız ne olacak? Çok merak ediyoruz. En son çektiğim videoda söylemiştim arkadaşlar. Üstünde kalmalı demiştim. Ama aşağıya çekmek üzere baktığınız gibi yeşilden sonra dedim ki kırmızı atabilir, iki tane dedim, attı. Bir aşağı banda çekti. Şu an direnç noktamız 0.58 19. Onun da TL'sini söyleyeyim. 0.58 19'u söyleyelim. 0.58 19 kaç yapıyor? 4.20'ye dikkat ediyoruz. 4.20'ye. 4.20'nin altına eğer 4-8 saatte inerse buralarda küçük kırmızılar atabilir. Ama şuradan bizim ani bir alımla destekleyerek yukarı atmasını beklememiz gerekir. İki kırmızı atar demiştim daha öncesinde. Evet, attı iki kırmızıyı. HOT'u söyleyelim arkadaşlar hemen. HOT.
Holo'yu da söyleyelim. Holo'da bant geniş arkadaşlar. 0059, 0072 ve 0086. Dediğim gibi iki küçük kırmızı atar demiştim. Attı. Bundan sonrakini beklememiz gerekiyor. Şu seviyeyi aşmasını beklememiz gerekir. Bize 12 saat gerekir. 12 saat boyunca eğer yukarıda tutunursa yarın bir ani harekette bir üst banda taşıyabilir arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah bol kazançlı bir gece geçirirsiniz. Buradan çıkış yakalar da herkes karını alır diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Görüşmek ümidiyle inşallah.